Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizinle beraber evimizi göstereceğiz. Şöyle. Şöyle evimizi. Durun, şöyle göstereyim. Bakın evimiz. Çıkar mısınız? Çıkın, evimizi gösterelim. Şöyle evimiz var arkadaşlar.
Ama çok ama o kadar uğraştık değil mi ya Eylül?
Bu taraf Aslında burada benim bir evim vardı. Sonra da onu bozduk. Burak'ın da şurada çok güzel bir evi vardı. İşte. Ondan sonra böyle hepimizin şeyini birleştirdik. Böyle bir ev yaptık.
Üst katı da işte, üst katı.
Ha, üst katımızı da gösterelim. Üst katımız da şöyle bir yer arkadaşlar. Burada Menese yatacak. Menese, sen yat. Şimdi biz de altta yatacağız. Kamerayı bir yere koyayım.
Oturma yerine diyor. Bir de.
Ha, oturma yerine.
Al telefonu. Telefonu. Ben telefonumu alayım.
Hadi uyuyacağız şimdi.